Nasrettin Hoca'ya hocam keçi boynuzunu sever misiniz diye sormuşlar. Demiş 100 gram şeker için bir çuval odunu kemiremem. Merhaba arkadaşlar. Keçi boynuzu çok tatlı ve çok şifalı bir bitkidir. Hakkını yemeyelim. Girişteki hikayeyi de sadece alacağımız hisse için anlattım. Yani zamanımızı verimli kullanabiliyor muyuz? Hayatımızı gerçekten hakkını vererek yaşıyor muyuz? Pareto ilkesini duyanlarınız vardır. Bu ilke etkilerin kabaca %80'inin etkenlerin %20'sinden kaynaklandığını belirtir. Örneğin satışların %80'i müşterilerin %20'sinden gelir. Bu ilkeye göre zamanımızın %80'ini gereksiz işlerde verimsizce harcarız. Cep telefonumuzu %80 oranında gereksiz oyun, video ve sitelerde gezinmek için kullanırız. Ev eşyalarımızın %20'sini %80 yoğunlukta kullanırız. Geriye kalan %80 çoğunluğunu ise nadiren ancak %20 oranında kullanırız. Yani bu ilkeye göre hayat ancak %20 verimlilikle sırtımızda taşımaya gönüllüsü olduğumuz angaryalardır. Bir işe başlamak yarısını bitirmektir derler. Gerçekten de doğru bir sözdür. Çünkü bizim önümüzdeki en büyük engel genellikle işe başlayamamak, ertelemektir. İşe başlandığında beyin yarım kalan işleri sevmez ve bunun bitirilmesini ister. Buna Zeigarnik etkisi denir. Her çiçekten bal almaya çalışan arı misali çok sayıda işe el atmaktansa bir işte uzmanlaşmaya ve derinleşmeye çalışmak başarı ve verimliliğimizi arttıracaktır. İlk yıl mühendislik, sonraki yıl eğitim, bir sonraki yıl iktisat, dördüncü yılda hukuk fakültesine devam eden bir öğrenciye 4 yılın sonunda kusura bakılmasın hiçbir fakültenin diploması verilmez. Üniversitede hocamızın verdiği güzel bir örnek vardı bir işte derinleşmeyle ilgili. Mesela siz 2 metre ağız genişliği olan bir kuyu açtığınızı farz edelim. 1 metre derine indiğinizde çıkan bir toprak var. Kuyunun genişliğini 2 metreden 1 metreye düşürdüğünüzde aynı toprak miktarı ile tam 4 metre derine inebilirsiniz. Yani tam 4 kat daha fazla derine gidebiliyorsunuz. Şimdi de çok farklı bir cihetten verimlilik konusuna bakmanızı arzu ediyorum sevgili gençler. Yüce Yaradan bize bu yaşamı ebedi bir hayata dönüştürmemiz için verdiğini buyuruyor. Yani şu 70 yıllık hayatınızı öylesine verimli bir şekilde değerlendirin ki karşılığında size ebedi bir cennet hayatı verilsin diyor. Üniversite sınavına hazırlanması gerekirken bilgisayar oyunlarına dalıp aylarını heba eden bir öğrenci gibi biz de şu yaşadığımız hayatın süslü eğlencelerine dalıp gidip şu dünyada niçin bulunduğumuzu unutacak mıyız sevgili gençler? Böyle yaparsak sonu çok ama çok büyük bir pişmanlık olur mu ki acaba diye de düşünmeden edemiyorum. Sevgili gençler, gelin biz sürekli başkalarını suçlayan, başkalarının hatalarını konuşmakla ömürlerini tüketen büyüklerimiz gibi olmayalım. İslamiyet'i öyle yaşa ki seni öldürmeye gelen sende dirilsin hadisini kendimize motto yaparak gerçek bir müminin nasıl olması gerektiğini herkese gösterelim. Madem başlamak bitirmenin yarısı, bunun için de yarını beklemeden Bismillah deyip ilk adımı bugün atalım. Bugün atacağınız ilk adım sonsuzluğu kucaklamanız olsun.